Her yerden intihal var. <laughs> Deli it gibi yan yana dizilmişler. Ne öyle birlikte odada yatıyorlar. Gay misiniz lan siz? Kurtlar Vadisi konseyi gibi aynı. Biri otellerden ve kumarhanelerden sorumlu. Baba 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 baba. Çok cringe sahneler ya. Bilmiyorum, çok garip geldi. Çok utandım izlerken. <laughs> Ayıp şeyler konuşalım. Çok hoşuma gidiyor. Bana göre. That's my opinion. Ridley Scott bu yorumlarımı duysa beni mancınıkla yemin ediyorum Suriye'ye fırlatır. Bu kanalı biraz eğleneyim, kendimi mutlu edeyim öncelikle, sonra da ne bileyim izleyenleri mutlu edeyim diye açtım. Ay, olaylar hiç böyle gitmiyor şu anda. Çok yıprandım. Canım götümden çıktı ya. Kadir dedenin azgınlığı çok ilginç. Aynı bana benziyor. Tüh, Allah senin belanı vermesin moruk. Merhaba. Hepiniz hoş geldiniz. Beni ilk kez görenler için ben İrem. Bugün e, romantik bir Kurtlar Vadisi remake'i olan Eşref Rüya dizisinden bahsedeceğiz. Dizide yemin ediyorum her bok var. Dizi tam bir Ortalık elli altı dizisi. Dizide mafya aksiyonu var, töre aşiret var, e, kimsesiz çocuklar var. Biliyorsunuz son dönemlerde çok popüler bununla ilgili diziler. Onları da katmışlar kendi bünyelerine. Romantizm var. Kurtlar Vadisi'nin zaten konsey baron sahnelerini daha lokal, daha yerel, daha yer masasına enjekte edip o şekilde çevirmişler. O sahneler var. E, romantizm var zaten. Kara para aklama sahnesi var. Yani dram var. Her her şey var. Her şey. Tam bir Ortalık elli altı dizisi. Bir masa var dizide. Kurtlar Vadisi konseyi gibi aynı. Biri otellerden ve kumarhanelerden sorumlu. Baba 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 baba. Bir de Avrupa. Türkiye değil sadece. Çağatay'ın oynadığı rol. Hem Türkiye hem de Avrupa'daki otel zincirlerinden ve kumarhane işlerinden sorumluymuş. Silah kaçakçılığından bilin bakalım kim sorumlu? Yani yaparsın, biraz gizlersin, biraz evirir çevirirsin. Yani copy paste'i bu kadar bariz. Kanka aynısını yazma denen sınavlara dönmüş. <laughs> Yani Kurtlar Vadisi'nde Laz Ziya silah kaçakçılığından sorumluydu, izleyenler bilir. Burada Laz Ziya'nın torununu oynayan çocuk silah kaçakçılığından sorumlu. Bu çocuk aynı zamanda kim oluyor? Süleyman Çakır'ın oğlu. Gerçekten bu kadar kör göze parmak bilemiyorum. Bir baronumuz var ama buradaki baron Yakup dede, Yakup amca. O Mehmet Karahanlı gibi tatlı bir karakter değil. Bu biraz daha lokal, böyle Ramiz Karaeski gibi mekanlar, ambiyanslar falan da öyle. Bir de Cemil'i var bunun. <laughs> Gerçekten ezel sahipsizler kardeşlerim. Kurtlar Vadisi her şeyi karman çorman birbirine sokmuşlar. Çok fecaat bir dizi ya. Neyse yani lokal yer masası yapmışlar. Bu Eşkıya Dünya Ya Hükümdar Olmaz dizisinin masasının, işte Kurtlar Vadisi'nin konseyinin bir çakması ama burada masa çok otantik, çok lokal, çok yerel bir masa. Masada böyle ekmek aşı mı diyorlardı o çorbaya, ne diyorlardı? O çorbadan yapıyorlar, içinde böyle mercimek falan erişte olan çorba. Öyle bir çorba var, onu yiyorlar. Bağdaş kurmuş, ondan yiyorlar. Öyle büyük böyle on milyonların, elli milyonların, yirmi beş milyonların T L mi dolar mı hatırlamıyorum. Döndüğü masada Bunları konuşuyorlar. Hemen karakterlere geçelim. Eşref diye bir karakterimiz var. Dizinin açılış sahnesi bana çok Scarface'i hatırlattı ya. Niye öyle tek başına işte kapısına gelmiş bir orduya meydan okuyor ve en nihayetinde de üç dört yerinden vuruluyor. Deli dalağı, akciğeri mi ne delik deşik olmuş, o halde arabaya gidiyor falan. O da fantastik bir şeydi. Orada biz ölümünü görüyoruz. Adamın ölümünü gördüğümüz sahneyle dizi açılıyor. Dizi uzun sürerse o ölümü değiştireceklerinden şüphesi olan var mı? Yani ölmüyor yapacaklar. Siz de bunu çok iyi biliyorsunuz ama gözlemlediğim kadarıyla son yıllarda hiçbir Türk dizisi ikinci, üçüncü sezonu görmüyor. İkinci sezonu görse bile ikinci sezon asla birinci sezonun çeyreği kadar bir reyting almıyor. E ki zaten çok az dizinin ikinci sezonu oluyor. Çünkü süreler çok uzun ve konular gerçekten çok saçma. Neyse, ilk sahne Scarface sahnesinin çakması gibi, yani ben öyle hissettim, bilmiyorum, bana çok fazla onu anımsattı. Kahramanımız Eşref çağatay Ulusoy. Çağatay Ulusoy çok yakışıklı bir adam, bunu inkar edemeyiz ama bu dizideki oyunculuğunu hiç beğenmedim. Bu dizide kimsenin oyunculuğu yok. Demet gene biraz iyi. Demet'in dudakları küçülmüş, fark ettiniz mi? Ben de parasal sorunlarımı halledersem dudaklarımı büyüteceğim ama Demet'in dudaklarını küçültmesini beğendim. Demet güzel oynuyor. Necip Memili gene kendini oynuyor. Yan karakterler çok fazla önemli yan karakter var. Çok fazla yan karakter var. Farkında mısınız? Ay çok karışık gidiyorum. Şimdi şöyle yapalım. Eşref karakteriyle devam edelim. Eşref karakteri on yaşında araba tamir ederken görüyoruz. Araba tamir ederken oradan geçen bir kızı görüyor. İsmi Rüya. Rüya'ya aşık oluyor. Rüya ile iki kelam etmişliği yok anladığım <laughs> kadarıyla. Benli Haseki diyebileceğimiz şurasında ben var. Rüya'ya aşık oluyor. Orada tamir ettiği arabaya da aşık oluyor. Eşref çok saplantılı bir karakter. Saplantısını şöyle anlatayım. on yaşında hiç sohbet etmediği kız için mi işliyor, adam mı yaralıyor, neyse işte bence o adam ölmemiştir. Şurasından çünkü. Onun için cinayet işliyor. Tabii ki yaşanan o şey, ima edilen şey korkunç. Hani <sighs> bıktım artık böyle şeyler izlemekten. Hayatın gerçeği olmasından da bıktım. Bıktım ya. Neyse işte çocuğun başına bir şey geliyor Rüya karakterinin. O da gidiyor işte birine zarar veriyor. Sonra mesela on yaşında tamir ettiği arabayı alıyor. otuzlu yaşlarında o arabayı kullandığını görüyoruz. Birebir aynı arabayı buldurmuş. Bu ne saplantı anasını satayım. Benim de otuz yaşında Range Rover sevdam vardı. Yaşım büyüdükçe başka elli sekiz tane arabaya aşık oldum. Gerçi Range Rover verseler nefessiz binerim de neyse. <laughs> Bir de mesela zengin olmuş ya, bir, bir sahnede şey görüyoruz. Bir tane fotoğrafçı, kameraman bir çocuk tutmuş İstanbul'daki bütün benli karıların fotoğrafını çektiriyor. Sen deli misin Eşref? Bu ne aşkı? Saplantı artık bu. Kafayı yemiş herif ya. Çok kro bir karakter Eşref. Yakışıklı olduğu için görmezden geldiğinizin farkındayım ama yaptığı her şey oldukça kro. Öyle bara pavyona gidip mekana girdiğinde zaten herkes susuyor. Çok cringe sahneler ya. Bilmiyorum, çok garip geldi. Çok utandım izlerken. Bara pavyona gidiyor, astrolist şarkı söylerken bir anda herkes susuyor, böyle oturuyor bir mekana böyle.
Büyük büyük. Sadece ona çalıyorlar falan. Hep rüyayı düşünüyor. Bu kafayla gün bir gününü gördük mesela biz o adamın ve çetesinin bir gününü gördük. Bu adamlar nasıl büyük işleri hallediyor? Yani biraz tutarlı olun be kardeşim. Gerçekten çok komik ya. Bütün gün rüyayı düşünecek, içecek, edecek. Necip Memili'nin Gü- Güral miydi neydi? Güral diye bir karakter var. O gidecek. Profesör dışında kimse çalışmıyor, onu söyleyeyim yani. Neyse gelmişken söyleyeyim. Dört kişilik bir çete var. Bunlar yetimler diye çok büyük büyük paraların döndüğü bir organizasyonun, bir çetenin. Bu da niyeyse bana Daltonları hatırlattı. Red Kit'teki Daltonlardan bahsetmiyorum arkadaşlar. Türkiye'deki Daltonlar çetesinden bahsediyorum. Bilmiyorum, bana biraz onu anımsattı. Kara para falan da aklıyorlar böyle. Tabii ki başka korkunç suçlar da işliyorlar. Konsey gerçekten ortalık elli altı bir konsey ya. Çok <laughs> çok ilginç gerçekten. Yetimler diye çok büyük bir suç örgütü var. Bu suç örgütünde de Eşref gelecek veliahtlardan biri. Eşref kimin veliahtı? Yakup dedenin, yani Kurtlar Vadisi'ndeki barona tekabül ediyor bu. O da lösemi hastası sanırım. Yakında öldü ölecek, birkaç ay ömrü kaldığını anlıyoruz biz giden konuşmalardan. Eşref'in de dört kişilik bir çetesi var. Eşref'in çetesinde en yakın arkadaşı olarak Gürdal diye bir karakter var. Necip Memili can veriyor. Kürt Müslüm diye bir karakter var. Kızıl Goncalar'da oynadığı karakterin eline silah almış <laughs> versiyonunda oynuyor burada. Bir de Profesör Faruk var. Benim o ilk bölümden anladığım kadarıyla Faruk dışında kimse çalışmıyor burada. Faruk olmasa gerçekten bu ekip nasıl para yiyor, nasıl işleri döndürüyor onu anlamadım. Biri karıların peşinde koşuyor, diğeri camiye gitmiş günahları için af diliyor ama beş dakika sonra gene başkalarının canına kastediyor falan. İlginç bir ekip şekli. Necip Memili'yi severim ama birini sevmem ona boş yere olmayan skill'ler yükleyeceğim anlamına gelmez. Necip Memili, ya ben görmediysem, gözden kaçırdıysam lütfen beni uyarın. Bu adam hep aynı karakterleri oynuyor. Ben bu adamı hiç başka bir rolde görmüyorum. Gerçekten dizide mekanlar çok iyiydi. Sanat dekoru da çok iyiydi. Ama oyunculuklar kötüydü. Yan roller çok iyiydi. Tekrar ediyorum. Yan roller çok iyiydi. Çok fazla önemli yan rol var. Bunların hepsine tek tek değinmeleri gerektiğini düşünüyorum. Çünkü yan rollere koydukları oyuncular önemli oyuncular. Tanınan yüzler bunlar. Lütfen iki kişinin aşkı arasında paralize edip bu senaryoyu döndürüp durmayın. Dizi uzarsa da yan rollere o zaman girmeye başlamayın. Lütfen Cemil'e koydu, ya Cemil karakterine koyduğunuz role bir bakar mısınız? Polis amiri, komiser rolüne koyduğunuz adama bir bakın. Yani bu oyuncular önemli oyuncular. Lütfen bunlara doğru düzgün senaryolar yazın ve bunların yanlarındaki partnerleriyle ilişkileri iyi olsun. Biz bunların sahnelerini görelim yani. Ne mana o zaman kaç yıllık tiyatrocuları, oyuncuları getirmiş koymuşsunuz. Bilinmeyen no name isimler koysaydınız. Ben yan rollerin de çok dikkatli, çok özenli, çok önemli isimlerden seçildiğini fark ettim. O yüzden yani inşallah onlara da senaryo yazılır. Ben sizin için söylüyorum. Ben bu dizinin ikinci bölümünü izlemem. Çünkü izlerken çok sıkıldım. Onu söyleyeyim. Çok klişe üstüne klişe bir dizi. Devam ediyorum. Dediğim gibi Yakup amcamız var. Bir tane Yakup dedemiz. Bu Yetimler Çetesi'nin başı. Yakup dede Organizasyonda görevleri dağıtıyor. İşte Cemil diye karakter var. Geriye kalan bir beş altı tane daha yine o konseyin, o yer sofrasının üyeleri var. Yakup anladığım kadarıyla lösemiyle mücadele veriyor. Yakup'un veliahtı olarak gördüğü kişi Eşref, yani bizim Çağatay Ulusoy'un can verdiği karakter, ama bir tane daha Eşref'e rakip var. Bu da kimdir? Laz Ziya'nın torunu, Süleyman Çakır'ın oğlu Kadir. E, Kadir rolündeki oyuncuyu birkaç kez televizyonda gördüm ama beyefendinin rollerine dair bir fikrim yok. Çünkü yer aldığı yapımları izlemedim. Burada da oyunculuk göstermesine sebep olacak bir sahne gerçekleşmedi. Bilmiyorum. Yani dik- dikkatimi çekmedi açıkçası. Yani göz, göz dolduran bir şey görmedim oyuncuya dair. Bu da karizmatik bir duruşa sahip. İlk girdiği sahne oldukça sadomazo bir sahne. Gerçekten oldukça etkileyici, pozitif anlamda söylemiyorum bunu. Yani bir böyle kendisini kandıranlara bir işkence, bir cezalandırma sistemi kurmuş. Beni oldukça <laughs> korkuttu. Yani Jason Statham mısın sen kardeş? Bu nasıl bir organizasyon? O koşu bandına koymuş, ellerini arkadan bağlamış, boyunlarına halat geçirmiş falan, pes edeni ya da işte ne bileyim. Yani anladınız, o sahneden bahsetmek istemiyorum. YouTube'un kuralları var. Oldukça etkileyici bir sahneydi yani o da, ama pozitif anlamda söylemiyorum bunu. Kötü karakterimiz anladığım kadarıyla o. Birkaç tane daha işte var. Aşiret ağası, işte kıza silah çekenler falan filan. Ha bu arada Nisan, Rüya ile Nisan aynı karakterler. Eşref Rüya'yı bulmak için çabalıyor ama Rüya'yı Eşref'ten önce bulan bir kişi var. Bu da kim? Kötü polisimiz. Burada e, klasik yine klasik, klasik bir hikaye var. Biliyorsunuz bir kötü adam ya da kötü bir çete vardır. Bu çetenin ye ulaşmak için içeriye bir truva atı sokulur. Bu truva atı Rüya yani Nisan olacak. E, bu truva atını sok bu truva atını sokan kişi de kim? Polis oluyor genelde. Polis ve truva atı genelde erkek karakterlerden seçilir. Burada ilginç bir şekilde oyun kurucuları kadın seçmişler. Güzel, güzel. Bu, bundan hiçbir şikayetim yok. Gayet güzel. Oyun kurucumuz Çiğdem Komiser. Çiğdem Komiser üç yıldır bu yetimler çetesinin peşinde. Anladığımız kadarıyla, fotoğraftan gördüğüm kadarıyla bir, onun bir tane şeyi var biliyorsunuz. Amerikan dedektiflik hikayeleri gibi bütün polislerin karşısına böyle diziyorlar ya, yol haritası çizer gibi. Mezarlıkta da vardı da o biraz daha mantıklı geliyor. Bu yan yana yapıştırmış bütün çetedeki insanların resimlerini. O resimler arasında komiserin Eşref'le fotoğrafını gördüm. Bu klasik bir durum vardır ya hani, zaten çok klasik durumlar var. Klasik bir durum vardır ya, düşmanını çok izlersen e, ya da karanlığın çok içine bakarsan karanlıkta sana bakar ya da düşmanına çok bakarsan ona hayran olursun, ona benzersin, ona aşık olursun. Burada bence öyle bir durum gerçekleşmiş. Çünkü e, Rüya'yı bulduktan sonra, yani Nisan'ı bulduktan sonra Çiğdem Komiser onların Eşref'le bir arada olduğunu gördüğü anda sinirleniyor. Bence aşık olmuş Eşref'e. Artık bu Daha bakın bu, bu da başka bir klişe hikayeyi daha dahil etmişler burada. Bununla ilgili ne vardı ya? Sen imkansızsın, aşk imkansız diye çalan bir dizide bir müzik vardı. Neydi? Timuçin Esen falan oynuyordu. Ona böyle bir şey olmuş. Her şey var anasını satayım. İçerideyi de dahil etmişler bu dizinin içine. O diziyi de dahil etmişler. Her yerden intihal var bu dizide. seksen sekiz tane dizi senaryosundan intihal etmişler. Kötü polisimiz hikayeye nasıl dahil oluyor? Zaten şeyleri izliyor. Yetimler Çetesi'nin özellikle Eşref'i sabah akşam fotoğraflıyor. Sapıklığıma bir meslek bulunca ben. Çiğdem karakteri şeyi izliyor, Eşref'i. Aynı zamanda da Rüya'yı fark ediyor. Rüya'yı da çok tesadüfi beninden fark ediyor. Çünkü dediğim gibi altı ay içlerinde kalmış Yetimler Çetesi'nin, özellikle Eşref'in o küçük çetesinin içinde kalmış anladığım kadarıyla. Orada herhalde Rüya'dan bahsetmiş Eşref buna. Eşref buna bahsettiği için şurasında ben gördüğü kadının direkt Rüya olduğunu anlıyor. Herhalde biraz da araştırma yapıyor. Sonrasında bu kızı takip ederken Rüya karakterinin, yani Nisan karakterinin tek bir kötü özelliği var. Mükemmel, kusursuz bir kız. İşinde, gücünde, ekmeğinde güzel, ahlaklı, güzel, seksi, böyle hoş, akıllı bir kız. Rüya karakterinin tek bir falsosu var. O da sarsak ergen kız kardeşi. Bu gerizekalı kardeşi bir tane oğlanla buluşuyor. Oğlan neyse işte başına bir işler e, gelecek gibi oluyor. Allah'a şükür kız çocuğu bertaraf ediyor. Bu olaylar yaşanınca evde kız ablasını arıyor. Ablası geliyor falan filan derken Çiğdem komiser bunların peşinde olduğu için eve gidiyor kontrole ve kötü komiser olduğunu orada anlıyorum. Elbette ben de bir kadın olarak tabii ki kadınlara zarar veren kişilere merhamet göstermiyorum ama bir polis olarak e, olayı farklı bir şekilde idare edip hem o e, tecavüzcüyü kurtarıp, yani en azından ölmesine engel olup hapse atabilirdi ya da başka şeyler yapabilirdi. Orada onun ölmesine izin veriyor gibi bir sahne görüyoruz. Bence bu bir ters köşe yapılacak ve e, kızları elinde tutabilmek için hani siz birine zarar verdiniz, benim istediklerimi yapın ki bu olaydan yırtın diye Rüya'ya, Nisan'a bir teklifte bulunuyor ve Nisan'ı bu şekilde Eşref çetesinin, Eşreflerin Yetimler Çetesi'nin içine sokuyor. E, biz burada bunu görüyoruz. Ama hani tabii ilk esnada bu adamın kanlar içinde bana yardım etti dediğinde telefonuna ulaşmaya çalıştığı esnada polis telefonu yavaşça uzağa itip sonra önceliği olarak kızları karakola gizli bir şekilde aldırması ben de kötü polis olduğu izlenimini yarattı. Dizide Kadir'le Eşref çarpışacak. Yakup'un garip kuraba bir konsey yönetimi var. Onu izleyeceğiz. Ben gerçekten diziyi ilk açtım, ortasındaki sahneye denk geldim. Ben o sahneyi hiç anlamadım. Nasıl oluyor da kimsesiz, kimseli olsun hiç fark etmez ya, durup dururken bir çocuğa gidip işleyen bir futbol sahasını e, hediye ediyorlar. Futbol sahası dediğimde yanlış anlaşılmasın diziyi izlemeyenler varsa, sadece benim anlatımımla bir şeyler denemek için buraya gelmiş olanlar varsa. Mahallelerimizde hani erkeklerin para verip gidip böyle bir saatliğine iki saatliğine kiraladığı futbol oynanan yerler var ya, ondan bahsediyorum, halı sahadan.
Halı sahayı hediye ediyorlar küçücük çocuğa. O konuyu hiç anlamadım. Biraz garipti yani. Şeyi de hiç anlamadım. Abi saçma sapan başka bir sahne. Bu, bu sahneyi nasıl unuttum ya? Birine halı saha hediye etmekten daha nasıl saçma? Yok, daha saçma değil bu. Hala halı saha hediye etmek daha saçma. Şeyi hiç anlamadım ben. Kız bu dördü bir odanın içinde uyanıyorlar. Gürdal horluyor diyor, uyanıyorlar. Oda böyle bodrum katlarında hani pencere kenarda yukarıda olur ya, çok az ışık gelir. Oda öyle bir oda ve çok karanlık ve hapishanedeki bir hücreye benziyor. Dört kişilik bir hücreye, şaka yapmıyorum. Odadan bir çıkıyorlar. Bu oda yalının içinde, koskoca yalıda bir odayı konsept şeklinde <laughs> hapishaneye çevirmişler ve dördü it gibi dizilmiş birlikte yatıyorlar, dört erkek. Deli it gibi yan yana dizilmişler. Ne öyle birlikte odada yatıyorlar? Gay misiniz lan siz? Neden birlikte yatıyorsunuz? Kaç yaşında adamlarsınız? Cebinizde o kadar para var. Neyse. Aa, dizinin senaristi Ethem Özışık. Ethem Özışık Poyraz dizisi dışında bakayım hangi dizileri yazdı. Dizinin senaristine niye dikkat ettim biliyor musunuz? Çok gereksiz bir romantizmi vardı. O Eşref'in rüyaya olan bu takıntısı, takıntısı, saplantısı neyse işte. Bakayım dedim bu garip aşk şeklini kim yazmış? Sana bir sır vereceğim. Söz, Maraşlı, Teşkilat, bambaşka biri. Anladığım kadarıyla Gürdal'a söz vermişler. Gürdal'ın bir isteğiymiş bu. Hani adam yalnız kalmaktan mı korkuyor, bir travma yaşadı falan da. Ne saçma sapan bir sahneydi o. Ne garip bir sahneydi. E, hiçbir şey anlamadım. Bu Türk dizilerinde, hatta dünyadaki bütün yapımlarda var olan başka bir saçmalık. Biliyorsunuz fakir kızların fantastik ev yapıları olur. Burada da Rüya karakterimiz, Nisan karakterimiz, niyeyse sanki beş dakika önce söylediğimi unutacaksınız gibi sürekli isimleri ikiliyorum. Nisan karakterimiz kardeşiyle birlikte kiralarını ödeyemeyecek düzeyde yaşıyorlar. Tek kişi çalışıyor. Kızın özel okul masraflarını, kendi yaşamsal temel ihtiyaçlarını giderip aynı zamanda da genç kız gibi yaşamaya çalışıyorlar. Tek kişinin maaşıyla ve e, Cihangir'de çok güzel bir evde yaşıyorlar. Cihangir'de, bakın Taksim ya da Cihangir'de, evin konumunu anladım. Lan yok öyle bir hayat. Bakın ben de küçükken kendimi okuduklarımdan, özellikle okuduklarımdan, izlediklerimden şey sanardım. yirmi beş yaşına geldiğimde Range Rover'ım, demiştim size küçüklük hayalim Range Rover'dı. Range Rover'ım olacak. Ben e, şehirde, yani İstanbul'un içindeki işime böyle yazarlık falan yapacağım ki evden çalışacağım. Pandemi mandemi yoktu o zamanlar. Hayal gücümün öngörüsü. Evimden çalışacağım. E, hafta içinde de birkaç kere şehre gidip geleceğim. Ama evim böyle şey, ormanın içinde tek katlı, bahçeli, müstakil bir ev olacak. Gerçekten hayat asla böyle değil. E, bu dizilerde de genç kızların evini Benim hayallerimdeki gibi düzüyorlar. Dizide Eşref'in bir oteli var. Eşref'in otelini Ceren Benderlioğlu'nun hayat verdiği Irmak karakteri işletiyor anladığım kadarıyla. Irmak'la Necip Memili'yi bir arada görünce dedim ki aa, hiç düşünmediğim çok tatlı bir çift. Sonra Irmak Gürdal'a abi dedi ve benim hayaller siyah poşete çok hızlı bir şekilde gitti. Keşke Necip Memili ile, yani Gürdal karakteriyle sevgili yazılsalar, bunu isterim. Orada bir sahneler yaşanıyor düğün salonunda. <laughs> Düğün salonu sahnesi çok ilginç. Anladığım kadarıyla Kürtlerin bir düğünü var. E, düğünde hadi dans müziğini anlarım ama geriye kalan müzik içinde Türkçe pop açılması çok ilginç. Ben düğün salonlarında yıllarca çalışmış bir insan olarak, bakın omzumdan biri o yüzden düşüktür. O zamanlar böyle elimizdeki telefonlarla çekmiyorduk. on beş yirmi kiloluk kameralarla böyle yüklenip sol omzuma sürekli üç saatlik dört saatlik düğünlerin videosunu çekerdik. Benim orada gördüğüm tek türkücü şeklinde ork başında, orgun da zaten hepsini kendisinin çalmadığı, arkada böyle üç dört tane mixin üst üste binip bir şarkıyı ya da türküyü oluşturduğu müzikler dönerdi. Siz getirmişsin or- oraya, şuralarına tokalar takmış Demet Özdemir'in can verdiği Nisan karakterine. Üç tane de grup var. Bunlar barlarda falan çalıyorlar. Gelmişler orada düğünlerde lorke lorke açılmadı diye zaten orada ortalık elli altı oluyor, olaylar çıkıyor falan. Yani <laughs> ben gelen adamların lorkeyi istemesini çok mantıklı bulmakla birlikte kızım biz lorke bilmiyoruz deyip sürekli reddetmesini de oldukça aptalca buluyorum. Kız elbette lorkeyi bilmeyebilir ama o kadar dolar verildikten sonra e, kardeşim problem yok, üç saniye içerisinde bırak ezberlemeyi hatim ederim deyip e, şarkıyı Türkiye'ye ezberleyip söylerdim. Yani o konsepte tabii ki bu grubu getirirsen, e, bu rock'n'rollcu grubu getirirsen olmaz. Olmadı da zaten. Olaylar biraz o noktada karışıyor. Çok normal bir şekilde. Dizi oldukça klişe bir hikaye. Sürekli bu Türk, son dönemdeki Türk dizilerinde bu dış ses popülaritesi nedir ya? Biz sürekli dış sesten hikaye dinliyoruz. O hediye, halı saha hediye edilen çocuktan dinliyoruz. <laughs> Bana da halı saha hediye edilse ben de bırak dizinin bir bölümü, seksen sekiz bölümünü seslendirirdim. Ancak dış seslerin olaylara hiçbir katkısı yokken neden bu kadar popüler oldu anlamadım. Bence bu da süre uzatmak için. Arada biri deli deli konuşuyor işte. E, Eşref abiyle biz ilk kez burada tanışmıştık. Adam dört yıl sonra öldüğüne göre çocuk zaten o esnada on dört on beş yaşında, hadi olsun on altı. dört yıl sonra o çocukla ne gibi bir hikayesi olacak da biz çocuğun ağzından bu hikayeyi dinliyoruz, anlamadım. Sanki öyle bir geçer zamankideki Osman. Osman hikayeyi beş yaşından itibaren anlatıyordu. Osman geldi yirmi küsur yaşına. Biz o esnada Türkiye'nin yetmişlerini seksenlerini neyse gördük. Osman'ın anlatması mantıklıydı da bu Şakir Paşa'da da anlatıyor, burada da anlatıyor. Ne mana anlamadım yani bu dış sesler. Neyse, <laughs> Çağatay gibi yakışıklı bir çocuğu görmek e, ya da erkekler açısından Demet gibi güzel bir kızı görmek için e, diziyi elbette izlemeyi tercih edebilirsiniz. Ben Etmeyeceğim. <laughs> Şans verdim ama ilk yirmi dakikada pişman oldum. İnceleme yapacağım diye devam ettim sadece. Sizin dizide favori karakteriniz nedir ya da siz dizi izlemeye devam edecek misiniz? Benimle paylaşabilirsiniz. Size de dizinin açılışı Scarface'i hatırlattı mı? Bana niye öyle bilmiyorum. Bana onu anımsattı o sahne. İşte tarumar olmuş havuzlu o villanın, işte yerde yatan insanların arasından bizim adamın yürüyüşü falan. Dünya senin. İncelemelerle ilgili fikir ve görüşlerinizi her zaman bekliyorum. Günlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Sizi seviyorum. Hoşça kalın. Bye bye.